Nöbetten çıktık ve üç seçeneğimiz var. Birinci seçeneğimiz biraz dinlenmek, uyumak ve ondan sonra ders çalışmak. İkinci seçeneğimiz doğrudan ders çalışmaya başlamak. Üçüncü seçeneğimiz ise spora gitmek ve ondan sonra ders çalışmak. Sizce hangisini seçelim? Doğru bildin. Spora gidiyoruz ve ondan sonra ders çalışmaya geçiyoruz.
Nöbetten çıktık, eve gidiyoruz. Enerjimiz müthiş.
Harekete geçmekte çok zorlanıyorum ama başaracağım.
Başardık. Spora geldik, üst vücut antrenmanı yaptık ve enerjiyle dolduk. Hatta biraz fazla enerjiyle dolduk galiba. Tuhaf bir dans eşliğinde kahvaltımı hazırlıyorum. Ama var ya kahvaltım nasıl güzel oldu, nasıl güzel oldu. Biraz dizi izledikten sonra da derse başladık. Birkaç saat ders çalıştım ve gerçekten spordan gelen enerjiyle iyi odaklandım. Akşam yemeği zamanı geldiğine göre biraz da cooking ve her zamanki favori dizimi izliyorum. Kafamı biraz dinlendirdikten sonra da derse devam ettim ve gerçekten büyük bir başarıyla bu saati tamamladım. Beni çalışmak için motive etmesi adına plan programımı hazırladım yarın için. Ardından kitabımı okudum ve tabii ki uyuyakaldım.